Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi tek sıradan bu benim tasarımım olan bir modeli paylaşacağım. Yıllar önce yapmıştım. Diğer kanalda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben arasına 9 tığ battı boşluğu verdim ama sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şimdi ilk başlarken bu çiçeğimizle başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir çektim. Hemen ilk tığ battı içerisine girip sabitledim. Sabitleyemedim daha doğrusu. İlk tığ battı da sabitledim. Şu anki işlemimiz budur. Şimdi tekrar 3 adet zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu şekilde iken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 adet zincir çekip dönüş yaptım. Şöyle döndük. Buraya giriyorum. Tepeye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle dönüş yaptım. Başına 3 kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. 2 çektim. 2 çektim. 2 çektim. 2 çektim. Şimdi bu araya biraz daha yaklaştıralım. Şöyle bir ikili trabzanımız oluştu. 2 adet zincir çektim. Bu 2 adet zincir boyutunda başına bir alıp bu ara boşluğa girip ilmek alıp uzattım. 1, 2, başına al gir, ilmek al uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane iki çubuk arasından aldım, trabzan arasından. Başına bir alıp yuvadan aldım 12.'yi. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden ilmeğimi yukarı çıkardım ipimi. İpin ucunu alıp kapattım. Başına 3 kez alıp tekrar yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 2 adet zincir çekip başına bir aldım. Buradaki trabzanı yuva edindim, girdim. 2 zincir boyutunda uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Başına bir aldım. 12'yi yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim. Hepsi şu an ipimde. Bakın. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına 3 kez aldım yine. Yuvaya girdim. İkişer ikişer ilmeklerimi alıp çıkış yaptım. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu trabzanı yine yuva ediniyorum. İlmek alıp uzattım. 2 zincir boyutunda uzatıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Başını al gir, ilmek al, uzat. 8, 9, 10, 11. Başına bir aldım. 12. yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim yukarı. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına 3 kez alıp tekrar yuvaya girdim. İkişer ikişer çekerek yine trabzanımı oluşturdum. 2 zincir çektim. Başına bir aldım. Girdim. İlmek alıp yine uzatıyorum. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. yuvadan aldım. Hepsini içinden geçtim yukarı. İpin ucunu alıp kapattım. Başına yine 3 kez alıp girdim. İkişer ikişer çekerek yine yuvamı oluşturdum trabzanla. 6 kez bu işlemi yapacağız. Bakın 4 oldu. 6 tane olana kadar bu işlemi yapıyorum. 6 tane yaprağım olana kadar bu işlemi yaptım. Şimdi bir zincir çekip dönüş yapıyorum. 2 tane boncuk atıyorum. İpin ucunu aldım. Boncuğumu örümcek yaparak kapattım. Bu araya girdim, sabitledim. Tekrar 2 tane boncuk atıyorum. Yine örümcek yapıyorum. Bu araya girip kapatıyorum. Tekrar 2 tane boncuk atıyorum. Örümceklerin boyutu da çok ne büyük ne de çok küçük arkadaşlar. Bakın böyle 4 boncuk boyutunda falan. Girdim, yandaki araya kapattım. Tekrar boncuk atıyorum. Örümcek yapıyorum. Girdim araya, kapattım. Tekrar 2 boncuk atıyorum.
Araya girdim, kapattım. Tekrar 2 boncuk atıyorum. Örümcek yapıyorum. Örümceğimiz kaçtı? Biraz büyük oldu. Örümcekle boncuğumu kapattım. Bunu da buradaki zincir arasına girip sabitledim. Bir zincir çekerek dönüş yapıyorum şimdi. Düz yüzüne döndük. Şimdi boncuklu katı bırakıyorum. Şu iki katı alıyorum. İlmek alıp diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim, girdim. İlmek alıp diğerinden geçirdim. İki katına örümceğin. Boncuklu katını bırakıyoruz. Zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu şekilde buradaki örümceğimizin iki katı dolana kadar dolduruyorum. 9 veya 10 kez bu işlemi yaparsanız ideal oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci yuvaya geçeceğim. Bir zincir çektim, bakın. İki katına girdim, ilmek alıp diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu şekilde. 6 6 sökülüyor. 5 de sökülüyor. Sökül sökül. Çok güzel. 4'e kadar söktüm. 4 5 bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 6 7 8 bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 9 10. Bir zincir, yandaki yuvaya örümceğin iki katına giriyorum. İlmek alıp diğerinden geçiriyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bir zincir çekip devamındaki örümceğin iki kanadına giriyorum. İlmek alıp diğerinden geçiriyorum. Bu şekilde aynı işlemi bütün tepelere yapıyorum. Son tepemi de yaptım arkadaşlar. Şimdi yapacağım işlem burada. 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6.
Bir tane sökelim, sanki büyük gibi oldu. Şimdi yuvama girip dibindeki yuvamda sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Şu aşağıda iki trabzan var ya, şurası. Buraya bir sık iğnesiyle giriyorum hemen dibindeki iki trabzanın arasına. 3 adet zincir çekiyorum. 2, 3. Hemen yandaki trabzanda kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum? 1, 2, 3 zincir çekip vereceğim arayı yapıyorum. Yani ben 9 tane tığ battı boşluğu verdikten sonra yine model kuracağım. Benim aram bu arkadaşlar. 3 zincir çekip yanda kapatıyorum. 3 zincir çekip yandaki tığ battı kapatıyorum. Bu şekilde vereceğim arayı yapıyorum. Yandaki tığ battı kapattım. Gördüğünüz gibi. 9 tane olunca yine burada ne yapmış isem, nasıl modeli kurmuş isem aynı işlemle modelimi kuruyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka tek renk yazmalarınızı da böyle boncuklarla, isterseniz boncuğu hiç koymadan da yapabilirsiniz bu işlemi. Buraya örümcek kapatıyorum ya boncukla. Buraya örümcek yerine 10 veya 11 zincir kapatabilirsiniz. Böyle gelebilirsiniz. Örümcek yerine sonra o zincirlerin üzerine bu işlemi yaparsınız. İnşallah anlatabildim canlar. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.